Eskişehir'de şehit acısı. Mersin'in Mut ilçesinde otobüsün şarampole devrilmesi sonucunda meydana gelen iki şoförün ve dört askerin şehit olduğu trafik kazasında yaralanan Eskişehirli Cihat Şengil'in şehadet haberi memleketimize ulaştı. Kazada yaralanan ve Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Ulaştırma Er Cihat Şengil yaklaşık bir aydır tedavi görüyordu. Cihat Şengil bu sabah hayatını kaybederek şehit oldu. Cihat Şengil'in şehadet haberi baba Adem Şengil ve Neriman Şengil'e ulaştı. Eskişehir Çamlıca Mahallesi Mede Sokak'ta bulunan baba evine gelen askeri erkan aileye acı haberi verdi. Baba evinin bulunduğu sokağa Türk bayraklarının asılması ile haber alan komşular ve yakınları sokağı doldurdu. Şehit Şengil'in evli ve Ecrin Nisa adında bir kız çocuğu olduğu öğrenildi. Şehit Şengil'in naaşının yirmi altı Ağustos iki bin yirmi Çarşamba günü Reşadiye Camii'nde öğle namazına mütakip kılınacak olan cenaze namazının ardından toprağa verileceği öğrenildi.